Sevgili dostlar merhaba. Bu yayında ESCAR hissesine bakacağız. Bu hisse senedini aslında seçme sebebim biraz da eğitim amaçlı olsun istedim. Ara ara dış ses gelebilir, o konuda da uyarmak istiyorum. Ekranın sağ tarafında bedelsiz oranı, bedelsiz karar tarihi, S P K başvuru tarihi var. Ee, henüz onayı bilmiyoruz. Bu zaman dilimi uzayabiliyor. Bazen kısa sürüyor, bazen uzayabiliyor. Onu takip etmeniz lazım. Ee, bu harmonik yapı sevgili dostlar, alternatif D'nin olduğu uzayan A B C D formasyonu. Hani A B eşittir C D harmonik yapısı var ya, burada alternatif bir D var yani. Ee, D noktası uzuyor. A B C D extension. Ee, ben yayından önce şuradaki dip seviyesinden tepe noktasına bakın. Ee, yayından önce Fibonacci'yi çektim. Ee, düzeltme seviyesini teşhis ettim. sıfır beş seviyesinden e, tepki alıp yukarı yönlü gitti. Yani düzeltme seviyesi sıfır beş. Şimdi biz trend temeli Fibonacci uzatmasını buradan, bakın şuradan seçiyoruz. Tabi öncesinde e, Fibonacci'mizle şu noktadan tepeye düzeltme seviyesini bir teşhis ediyoruz. Ondan sonra da trend temeli Fibonacci uzatmasına tıklıyoruz. üç noktaya bırakıyoruz. Bakın A noktasına, B noktasına, C noktasına. Biraz geniş bırakalım. Şöyle nokta atışla uğraşmayayım, uzamasın. Ne dedik? sıfır beş düzeltme seviyemiz. Burada sıfır beş. O zaman e, trend temeli Fibonacci uzatmasında biz ikiye bakacağız. sıfır beş alternatif D iki çünkü. Bakın ekranı biraz aşağıya indireyim. Tam olarak alternatif D ikiden dönmüş. Görüyorsunuz. Eğer e, sıfır altı yüz on sekiz olsaydı düzeltme, yani biraz daha aşağılardan sıfır altı yüz on sekizden düzeltmiş olsaydı, e, bu sefer biz bir altı yüz on sekize bakacaktık. Trend temeli Fibonacci uzatmasında bir altı yüz on sekize bakacaktık. Yani ben her birini yazdım. E, siz de bunu screenshot yapabilirsiniz veya not alabilirsiniz. E, sonuçta bu harmonik yapı alternatif D hedefe varılmış burada. Tabii ki de bu hisse senedini elinde bulunduranlar, yani tahtacısı deyin, balina deyin, sahipleri deyin, e, böylesine bir takvim haber akışı varken tabii ki de bu adamlar, e, daha fazla, eğer daha fazla lota sahip olmak istiyorlarsa onayı bekleyecekler. Şu noktalarda vedalaşıyorlar. Tabii böyle bir haber akışı olmasaydı, bir takvim, karar tarihi, işte S P K başvuru tarihi diyelim, böyle bir şey yok, bedelsiz yok diyelim.
Düz mantıkla anlatıyoruz. O zaman derdim ki işte beyaz bölgeden alımlar yapılabilir ama her ihtimale karşı iki yüz on bandını da düşünün derdim. Mesela paramızın yüzde sekseniyle buradan, yüzde yirmisiyle buradan gibi bir strateji güdebilirdik. iki yüz on da direnç e, noktası çünkü. Ama burada benim anlatmak istediğim uzayan A B C D, yani A B C D extension'da alternatif D'leri nasıl teşhis edebiliriz? Ben onu anlatmak istemiştim aslında. Bu da güzel bir örnek oldu. Tam da nokta atışı, e, alternatif D'nin olduğu yerden satışı yemiş bakın. E, haftalıkta da M A C D S A T'ta düşüş derinleşebilir. E, fakat dediğim gibi ben bu hisse senedini alacak olsaydım onayı beklerdim. Ama geri kalanı sizindir, sizin bileceğiniz iştir. E, yayın bu kadardı sevgili dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, açıklayıcı olmuştur. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.